Merhaba arkadaşlar, gurbetteki Aykutunuzdan yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomun da amacı arkadaşlar, e, amcamla beraber Almanya'da e, bir tane Türk abimiz var, besihanesi. Oraya gidip arkadaşlar et fiyatlarına bakacağız. E, size onlara arkadaşlar göstermek istiyorum. Hem çiftlik tarzında bir e, bizim kaldığımız şehrin bir yirmi kilometre uzaklıkta arkadaşlar. E, oraya gidip size orada e, Türk abimizin besihanesini göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz başladı. Benzin istasyonuna geldik. Benzin alıyoruz.
Arabanın şeyin
Bir on beş yirmi kilometre yolculuğumuz var.
Bluetooth'ta bağladın ya.
Evet arkadaşlar, kaptanımız Adem Gülcan'la beraber yollardayız. Besihanemize doğru gidiyoruz. Orada et fiyatlarını göstermek istiyorum. Normalde arkadaşlar çok güzel müzik çalıyordu ama ne yazık ki telif yememek için e, sesi kapatmak zorunda kaldım. Böyle idare edin. Her zaman dikkatimi çekmiştir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada dağlar çok dik değil. Bildiğiniz ova gibi her taraf. Yüksek bir e, rakım ya da dağ arkadaşlar yok. Kaptanımız çok seri araba kullanır maşallah. Türkiye'ye devamlı gidip geldiği için e, hız tutkunu bir insandır.
Evet arkadaşlar, beshanemiz karşıda göründüğü gibi geldik sağ selamet. Bu alan komple o abiye aitmiş. Arsası bayağı büyük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik beshanemize. Buranın sahibi de Trabzonlu. Birazdan size oralarda göstereceğim. Evet arkadaşlar, beshanemizin bu arka tarafı. Şöyle arkadaşlar göstereyim, traktörlerimiz orada. Saman balyaları karşı tarafta. Bu alan komple arkadaşlar eee, Türk abimize ait. Şöyle arka tarafa doğru gidiyoruz. Yeri bayağı büyük arkadaşlar. Şu sağ tarafta eee, koyun, kuzular var arkadaşlar. Besane. Şöyle içeri girmek istiyorum, sizinle beraber göstermek istiyorum. Arkadaşlar çekim yapmamız yasak ama ben yine arkalara geldim. Yine şöyle arkadaşlar üst taraftan almaya çalışıyorum. Karşı tarafta arkadaşlar koyun ve kuzularımız var. Burada abimiz kendi besleyip e, haftanın belli günlerde kesim yapıyormuş. Sonrasında toplam şekilde kasaplara e, şehirlerin çoğunu arkadaşlar bu abi veriyormuş ve toptan da arkadaşlar satıyor. dört beş kilo da arkadaşlar alabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, e, kesimhanenin çekimi yapamadım. Tam çekiyordum. Oradaki bir tane e, görevli personel geldi. Çekim yasak dendi. İçeri çekemedim. Hemen arkadaşlar şöyle beş kilo kıyma aldım. üç kilo da şöyle et aldım arkadaşlar. Dana. Ee, kıymanın arkadaşlar kilosu dört lira. beş kilo aldım. Şöyle etini de göstereyim arkadaşlar. Etin de kilosu arkadaşlar bizim burada normalde on euro. İyi et on üç euro hatta. Bu adam toplam maliyetini verdiği için daha ucuza aldık. yedi euroya aldık kilosu bunun da. Kıymanın arkadaşlar dört lira. Toplam kırk euro para verdik. üç kilo et, beş kilo kıyma arkadaşlar. Şöyle eti de göstereyim.
Şöyle arkadaşlar. Kıpkırmızı arkadaşlar, gördüğünüz gibi etler. Şimdi bunları arkadaşlar doğrayıp buzdolabına arkadaşlar atacağız. kırk lira para verdik. Çok güzel yerde aslında. İçerisinde çok güzel çalışıyorlardı ama e, maalesef çekim yapamadım arkadaşlar. Çektirmediler. Ama bir daha gittiğim zaman da rica edeceğim. E, size arkadaşlar onlara gösteririm. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.